Cengiz Çandar ve Hasan Cemal benim neredeyse altmış yıllık, yetmiş yıllık arkadaşım. Cengiz de ortaokul öğrenciliğinden bu yana, Hasan Cemal'le de siyasal bilgiler öğrenciliğimizden bu yana ahbaplığımız sürüyor. E, ve ikisinin de milletvekili adayı olmasına çok sevindim. Çünkü bölgenin dertlerini, bölgenin sorunlarını iyi bilen insanlar bunlar. E, doğru bir tercih yaptı Halkların Demokrasi Partisi veya Yeşillerin, Yeşil Sol Parti diyelim. Onlara da başarılar dilerim ve önemli katkıları olacağını düşünüyorum. Hasan Cemal'in ve Cengiz Çandar'ın Kürt Partisi diye adlandırabileceğimiz veya Kürtlerin Partisi diye adlandırabileceğimiz bir partiden aday olması Kürtler tarafından memnuniyetle karşılanır. Çünkü bölgede Kürtler, bölgede tanınan iki arkadaş bunlar. Onun çok e, emekleri var, çok habercilik yaptılar, çok yorumlar yazdılar. E, genel seçmen açısından ise çok olumsuz bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Belki kullanmak isteyen kesimler çıkabilir ama sonunda Hasan Cemal de Cengiz Çandar da Türkiye'nin önemli aydınlarından, bunların siyasete dahil olması ve milletvekili olarak meclise bir renk getirmeleri Türkiye'nin yararınadır.